Günaydın arkadaşlar. Bugün de sizlere bu yaptığım atkıyı paylaşacağım. Tek tığla, gördüğünüz tek tığla sadece gördüğünüz gibi dolayıp başına üstünden batıyorum. Dolayıp üstüne batıyorum. Buradan evet böyle tek tığla yaptığım bir atkı. Gördüğünüz gibi kabanlara, montların üstüne yakışacak bir şekilde yaptım bunu. Sizlerle paylaşıyorum, gösteriyorum sizlere. Gördüğünüz gibi atkım bu. Bir tane de böyle bir lif ördüm. Gördüğünüz gibi yıldızlı diyoruz biz bu modele. İki tarafı da aynı bir model. Çok güzel bir model oldu bu. Ve dahası var. Ben bunları tek tığla gene ördüm. Gördüğünüz gibi. Bunları ne yapıyorum diye soruyorsunuz. Belki ne yapacak diye soruyorsunuz. Bunların içine ben kokulu sabunları koyuyorum. Gördüğünüz gibi gösteriyorum. Banyomuza, lavabomuza güzel kokular versin diye böyle takıyoruz. Burasından takıyoruz. Evet, bunu da bunun içine koyalım. Bunların içine hep kokulu sabunlar koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da böyle. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Çok kolay olan bir şey. Herkesin yaptığı, yapabileceği bir şey bunlar. Modelimiz de gözüküyor zaten. Nasıl yapılacağını da biliyorsunuz. Zincir çekip batıyoruz aralarına.
Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yorumlar yazıp beğeniler atıp yorumlar yazmanızı bekliyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir sabun kesesi oldu bunlar. Kokulu sabun, tekrar tekrar söylüyorum. Banyomuzda, lavabomuzda pis kokuları alsın, kötü kokuları alsın diye bunu böyle yaptım. Sabunları da içine koydum. Şimdi bunları götürüp banyoma, lavaboma takacağım. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar bu kadar yaptım işte. Herkesin yapabileceği bir şey. Hoşça kalın, dostça kalın. Beni izlemeye zaman ayırdığınız için çok çok mutluyum. Çok seviniyorum. Beğeniler atıp beni memnun ediyorsunuz. Yorumlar yazıp beni sevindiriyorsunuz. Aboneliğimizde abone de olur da beni aboneliğimi artırırsanız daha çok sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Tekrar buluşmak üzere.